Ya böyle sus pus olursun işte Civila. Beni kızdırmasınlar ama ya, anla artık yani. Burama kadar geldi ki. Alsın beni Çağla, söyleyin. De Allah verdi. Ben istedim bir göz, Allah verdi iki göz işte. Oh. Böyle ayağıma düşersin işte, gelirsin. Büyü yaptı kesin. <laughs> Yani bir nevi büyü gibi bir şey onun dilinde. Onların dilinde büyü yaptım gibi bir şey. Hak etti ama yani onca insanın içinde bana neler konuşuyor görmüyor musunuz? Siz iyi misiniz? Merve sana Kürtçe öğreteceğim. Kürtçe de biliyorum, rahat ol. Siz iyi misiniz ya? Onlarınki can da belki patlıcan mı? Ay kız, Çivila üzüldü mü lan? Kalbini mi kırdım acaba? Ama ya o da benim kalbimi çok kırdı ama ya. Ağır mı konuştum yani? Ama o da çok ayıp etti bana. Çünkü o da benim kalbimi kırmıştı. Çağla'nın yüzünden.
Aydın abim gelmiş, kral abim. Aleyküm selam, selamünaleyküm. Oğlum sen sen dış devletlere niye küfür ediyorsun lan? Sen bizi niye devletlerle birbirimize kat, birbirine katıyorsun?
Ya hak ettiler, sen bak. Sen bana sen karıştırıyorsun ortalığı bak.
Sen-
Tamam mı?
<laughs>
Beklemiyordun değil mi böyle bir şey?
Ben anlamadım ki İspanyolca küfür ediyorum ben.
Ya neler yaptı bana mille, onca milletin içinde ama. Ne hareketler yaptı. Hak etti o. Ağlıyor mu?
Aa.
Ağlıyor mu lan?
Ya Sukrut, Sukrut, Sukrut teşekkür ederim aşkım. E üzüldü, annesine küfür etmişsin, üzüldü.
E ben de bir anneyim, o da bana küfür etti. Senin duymadığın şeyler var, görmediğin, izlemediğin.
Aydın teşekkür ederim, şahsına etseydin keşke.
E tamam, şahsına ettim. Annesine ne zaman küfür etmişim ben?
Aa, annesine küfür etmedin mi? Öyle diyorlar.
Hayır, annesine nerede küfür etmişim?
Öyle diyor.
İyi misin? Hayır, annesine küfür etmedim.
Aa tamam.
O nereden uyduruyor?
Belki yanlış küfür attın, yanlış yanlış ettin.
Hayır hayır, annesine etmedim ben, kendine. Hak etti ya. Bırak. Ya bırakın ya, gidin başımdan.
E ben dedim, e ben dedim makara yaparız ha. Makara yaparız dedim.
Hak etti, hak etti, hadi.
Sen dedim iyi kurtuldun. Bize sabah on iki saat on birde alarm kuruyor. on birde yayın açıp köydeki tavuğumuzun annesine kadar küfür ediyor dedim. Sen iyi kurtuldun. Buna şükret dedim. Model mahallenin delisi dedim. Ona şey yapma yani.
O benimle başa çıkamaz.
Mahallenin
Beni buradakilerle karıştırdı o. Yeter artık ama bak. Yok Rex'ine, yok bilmem ne.
canım altı tane gül, altı tane.
Gittim yani. Yedi gül arkadaşlar.
Altı tane gül. Altı tane. E Şivila da bazen insanı gerçekten çok geriyor yani ya. Olur olmadık mevzuları açıyor yani. Kaç kere uyarmışım.
Ben de uyardım. Ben ona iyilikle yaklaştım başta. Baktım o milletin gazına gelip bana söylemediğini bırakmadı ya.
Bir tane gül. Bak onu üç kere uyardım, bugün yine yaptı. İnsanı kaosun yani kaosun içerisine sokmaya çalışıyor. Bir tane gül. Burada eğlenceli, burada eğlenceli yayını yap yani geç.
Onun yüzünden hesabım gitti benim. Üç kat arkadaşlar, onun yüzünden hesabım gitti. Boş boş konuşmayın ya. Hadi. Herkes işine baksın. Ağlıyorsa da bana ne, ağlarsa ağlasın. Hak etti ki ağlıyor. O da beni ağlattı.
Ağlıyor mu gerçi?
O da beni ağlattı zamanında. Ödeştik. Kısasa kısas.
Bir bakayım ağlıyor mu?
Yalan.
Üç katı. Ya Aydın abicim teşekkür ederim. Canlarım beş bin olursa ceza veriyoruz. beş bin, beş bin yapabilir miyiz? Sukrut. Sukrut aşkım beş bin yapabilir misin? Bir K'lık bir şey gelse beş bin oluyor aşkım.
Yaralı kalbim, teşekkür ederim. Üç katı arkadaşlar.
Bir jetonluk bir şey gelse üç bin oluyor.
Onun yüzünden benim hesabım gitti. Kapatın konuyu lan. Konuşmak istemiyorum artık.
Yazdı ve yüksek. Yo yo ağlamıyor. Üç katı.
Yalan hep uyduruyorlar.
Üç katı canlarım, üç katı.
Prim yapıyorlar benim üzerimden lan.
Şu an ne gelirse üç katı. Hayır.
Üç katı hadi arkadaşlar.
Sen o küfürleri nereden öğrendin Karagül?
Çalıştı.
<laughs>
Defterden okudun.
Yo. Boş ver, konuyu kapat ya. Nasıl sustu ama gördün mü? Bir daha öğrensin öyle milletle uğraşmamayı. Ya.
Bir alak mı ne diyor? Alak mı bir?
Bilmiyorum vallahi.
Sen söyle, eğer kızmazsan alalım, yoksa kızacaksan almayalım.
Yo, normalde severim de Civilay'ı. Milletin dolduruşuna gelip bana öyle yapmasaydı iyiydi. Can damarıma bastı. Bilmiyorum yani, sana kalmış.
Harika abi, teşekkür ederim.
Bilmiyorum. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Yine kötü konuşur. Anladın? Yine aynı şeyleri söylerim.
Tamam o zaman almayak. Tamam neyse yarışımıza bakalım canım.
Al.
Cezalı yarış beş binde ceza veriyoruz. <clears throat> İki taraf
Beni milletin önünde küçük düşürüyorlar. Rencide ediyorlar. Bu ne?
ha, iki taraf biraz sakinleşsin, ondan sonra alırız.
Aşağılıyorlar.
İki taraf sakinleşsin. Ondan sonra şimdi olsak daha da kötü olur. Gerek yok.
Bak eski konuları açıyor. Millet yazıyor onun chatine. O da bana söylüyor. Hal, e, hal ve hareket yapıyor yani, el hareketi.
O şeyi açıyor değil mi o konuyu?
Evet.
Tamam.
Bundan dolayı ben zarar görüyorum ki, anla beni.
İşte ben de diyorum, bana da yaptı ben.
Normalde bak onu severim kız Çağla. Vallahi severim de.
Ben de kaç kere uya- uyardım yani onu, dedim bak bu konuyu açma yani.
So, severim yani de. Civilay'ı da yapmasa, öyle yapmasa canımı yesin. Başka bir şey desin yeter ki.
<laughs> Canlarım tıklayın bol
Beni hırkalamaz yani, başka bir şey söylesin.
Hadi hadi canım, hadi tıklayın bol bol. Tıklayın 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 tıklayın. Hadi bir sandık atayım size de keyfiniz gelsin. Dursa bir binlik bir e, sandık atayım.
Hadi arkadaşlar çarpı iki. Çarpı iki ne atarsanız. Biraz destek olur musunuz? Tamam, o da benden özür dilesin. Karşılıklı özür dileyelim, o zaman, özür dileyelim o zaman konu kapansın. Tamam mı? Taraf tutmayın kızım.
Aydın abi teşekkür ederim Aydın abi.
Taraf tutmayın, tutmayın taraf.
Yukarıya sandık attım. Binlik attım, idare edin.
Tamam Bünyamin.
On binlik atamam.
Teşekkür ederim. Hadi chat.
Yok, kalbimde kötü bir şey yok da. Tamam, ben e, özür diliyorum ondan. Al.
Tamam. Alayım mı?
Al lan al. Tamam.
Civilay'a söyleyin istek atsın. Çağla'ya istek at de. İstekleri kapalı, isteklerini açsın. İsteklerini açsın. Çağla diyor ki isteklerini açsın de. Haydi enerji. Yüzde yüz enerji. Ya Karagül'ün kalbinde bir şey yok. Ben biliyorum onun kalbinde bir şey yok. Yok. Ona bir zeytin dalı uzatsanız tamamdır yani. Hemen barışır. Bence. Tev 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 tev. Teş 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 teş. Ra. Rrr, drr, ha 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 ha. <laughs> Gelip açayım mı, açılmıyor mu?
Gelmiyor mu?
Arkadaşlar gelecekse gelsin, yoksa biz e, P K atacağız ha. İsteklerini açsın.
Yok lan, ağlamıyorum. Tülay bekliyor. At, gelmiyor mu? Atalım mı P K? Bekleyeceğiz mi?
Dur bir dakika. Yazdınız mı isteklerinizi, isteklerini aç diye?
<laughs> Sana ne olmuş lan böyle? Bakırköy. <laughs> Bakırköy hastanesinden kaçmış gibi bir halim var.
Ha? <laughs> Bunun turuncusu da var. Giyinince de cezaevinden kaçmış gibi duruyor.
<laughs> Vallahi ya. <laughs> Ya Çağla.
Gel hadi gel, tamam daha neyse dış devletleri katmayalım, gel. Gel.
Arkadaşlar tıklayın bol bol. Tıklayın, tıklayın.
Çift tıklayalım arkadaşlar.
Haydi.
Bol bol tıklayalım. Limoniçe hoş geldin canım. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Metehan'cı kalp yapıyorum canım.
Ee, bu tatsız olaylardan dolayı can damarıma basmışlardı da.
Kalp, kalp, kalp. Kalbe, kalbe. Tıklayın bol bol.
Ama Civila'ya üzüldüm yani bir tık.
Hadi iki katı. Şu an ilk hediye iki katı.
Diğerlerine değil yani. İlk hediye iki katı arkadaşlar ne gelirse. İlk hediye iki katı D birdeyim arkadaşlar. Lütfen biraz destek olun lütfen. Beyaz kalp çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun. Teşekkürler. Çarpı iki limon içe teşekkür ederim. Ben Civila'yı alır gönlünü alırım ya.
Olacaksın diye. Hı?
Hı?
Ben sana dedim mi demedim. Ben sana demedim mi adam olacaksın?
Bana mı diyorsun?
Sana diyorum sen kimsin niye? Sana diyorum ne yapacaksın?
Sen bana mı söyledin şimdi bunu?
Sana dedim evet. Evet. Çok güzel oldu aşkım.
Hey, Özlem çok teşekkür ederim Özlem'im.
Aa, bak hele bak bak bak.
Wow, wow, yuppi.
Bak hele bak bak. Karşıda kim varmış?
Let's go.
Kim kim? Özlem sen bizi, bizim birinci sıraya baktın mı?
Ah, ya gördün mü bak.
Aydın abi burada kaç level sen gördün mü Aydın abinin kaç level olduğunu?
Gördün mü? Böyle adam ederim seni ben.
Ha?
Ya.
Sen oradaki Özlem'e sesleniyorum. Sen sus. Aydın abinin kaç level olduğunu gördün mü?
Yedi gül alabilir miyim arkadaşlar? Yedi gül.
Ha? Yürek mi yemiş o? Yürek mi yemiş?
Yedi gül alabilir miyim arkadaşlar lütfen?